Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, burada yazdığı gibi e, popcorn yazıyor zaten burada da. E, patlamış mısır yapacağız. E, ilk önce bunu açabilirsem tabii e, patlamış mısırımızı dökeceğiz. Bakayım fazlalığım. Kaşığı şuradan bir azıcık yana alalım. Yeter bu kadar. Şimdi e, arkadaşlar bu arada bunun içine yağ koydum ben önceden. Böyle karıştırıyorum. Arkadaşlar şu an e, karıştırıyorum. Bayağı bir patlayana kadar karıştıracağız herhalde bunu. Bu arada benim e, dolap hesabım var. Orada küpeler, bilezikler falan takıyorum, yapıyorum kendim takıp. E, hiçbirini kullanmıyorum. E, e, yanıma da e, at, yanlara da adlarımı yazarım. E, İsce koydum. Patlamaya başladı. Kapağı kapatıyorum. E, biraz ısınmasını bekledik tabii bayağı. Şu an. Evet. Patlıyor <laughs> arkadaşlar. Şimdi biz şimdiden bu e, bir tanesini şu an yapacağım kardeşim için. <laughs> Patlıyor ha. Bayağı. Ödüm patlar. Bayağı bir hızlı patlıyorlar. Oo. Tata! Bayağı bir oldu arkadaşlar. Tencerenin sonuna kadar çok koymuşum. Evet. Hala da patlıyor. Arkadaşlar e, video başlamadan öyle put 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 ocağı kapatıyoruz. Put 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 hala daha patlıyor. Şimdi şimdi kaşıkla alıyorum. Evet arkadaşlar, mısırım patladı. Buradaki e, kardeşim şu an uyuyor. Ona da koyarım sonra. E, ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Bay bay.